Merhaba arkadaşlar. Bugün bunun tadı ne oyunu oynayacağız. Bağla kanka. Kanka bağlamadın ha şu an. Kanka. Git çabuk bul getir.
Neyi bulayım?
Ne yiyeceğim?
Lan ne vereyim ben bu kıza?
Duydum Allah ne dediğini.
Neyi vereyim bu kıza dedi.
Sebzelikten de alabilirsin. Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar bu ne yapıyor? Bismillah.
Gel görüyor musun?
Hayır. Sen gelene kadar ben evlenirim de giderim de.
Hehe. Allah'ım bir de evlenmeyeceğim dedi.
Evlenmeyeceğim.
Anladın bile değil mi?
Neye?
Ne yaptığımı.
Şu an elma kesiyorsun ha.
Hayır.
Sen. Havuç mu?
He havuç. Niye söyleyeyim? Aç ağzını. Dur. Bir şey kötü bir şey değil kötü.
Ya kanka kokusundan baharat mı ne?
Hayır baharatı yemin ederim. Limon.
Limon. Iy, ıy, ıy.
Çok güzel.
Neyse. Devam. Şimdi Beyza'ya yedireceğim.
Evet, kesin maydanoz ya da havuç. Çünkü orada öyle bir şey var. Ya da patlıcan. Çünkü gördüm.
Susar mısın? Şu an Beyza bittin sen.
Wow.
Açalım.
Kap.
Kanka.
Baharat değildir.
Hayır değil. Ne bu? Ne bu? Acı değil değil mi? Acı değil değil mi? Acı değil değil mi kanka?
Biber.
Acı değil değil mi?
Yok.
Acı, ben baktım çünkü. Heh, tamam anladım. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hemen alttan takip edip beğenebilirsiniz.